Çok zıtsınız o zaman bakınca
Zorladım ya falan.
Çok zıttız.
da.
Ben daha beyazsam o daha siyah. O daha siyahsa ben daha beyazım. Ben öyle görünmüyorum ve öyle eleştiriliyorum o yüzden.
Öncelikle bunu sorduğunuz için sizi kınıyorum. <laughs> Ya bizi bıraksan her şeyi yaparız.
Evet.
Her tarzı.
Her şey heyecanlanabiliyorum.
Türkü albümü de yaparız, <laughs> TSM de yaparız ama bir şeye kanalize olmak zaten zor olan.
Ben Müslüm Gürses.
Her şeyi yapmak çok kolay.
Ben beklemiyordum ya.
Böyle bir şey Tarkan bile beklemez ya. Çok çok iyiydi yani oradaki şey.
Hani evet.
Şu anda bile tüylerim diken diken oldu.
O etkili ya.
Çok güzeldi yani.
Bi' Başka YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün arabada, yolda, işte, evde giderken falan her yerde duyduğunuz şarkıların sahibi KÖFN grubunun üyeleri Salman Tin ve Bilge Kağan Etil bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş
Ya da
Hoş bulduk.
bulduk.
biz de hoş gelmiş olabiliriz şu anda.
Merhaba. <laughs> İkimiz de hoş.
<laughs> Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Ben de iyiyim.
İyiyiz. Teşekkürler. Sağ olun.
O halde hemen başlıyorum. Bir önce klasik sorularla giriş yapacağım. Ne zaman müzik sektörüne atılma kararı aldığınızda bir başlayalım isterseniz.
Ev arkadaşı olduktan sonra birkaç böyle ufak deneme yapmıştık. Çünkü onun besteci olduğu, benim işte prodüktör, aranjör olduğum belli değildi ilk başta. Birkaç böyle keşif olayından sonra işte yapabilir miyiz, bir şeyler deneyelim mi derken yani çok hızlı oldu. Çünkü yapabildiğimizi gördük. Hemen biz bunları yayınlamalıyız şeklinde çok hızlı atıldık diye hatırlıyorum ama.
Evet öyle.
Yani müzik sektörüne atılmadan öncesinde şey gördüm internette, öğretmenlik okuyormuşsunuz, müzik öğretmenliği. İlk başta öğretmenlik düşündüğünüzde sonradan mı müzisyenliğe evrildi olay, nasıl oldu?
Müzik öğretmenliğini ben 4. sınıftan bıraktım. Sonra İTÜ Konservatuar'a girdim. Oradan mezunum. O işin okul kısmıydı. Ama ondan öncesi ve sonrası ben hep yani işimin de müzik olmasını istediğim için hep müzik sektöründeydim. İcracılık da yaptım. Kendi kendime de ilgilendim. Okul kısmı biraz hani öğretmen olmak ana hedefim olmadığı için bir yerde bırakmam gerekiyordu İstanbul'a gelmek için. O da yani biraz geç oldu ama öyle oldu.
Ev arkadaşı olma kısmında peki öncesinde tanışıyor muydunuz? Yoksa nasıl gelişti birden böyle hadi birlikte yapalım?
<laughs> Yo, tanışmıyorduk.
Konuşmuyorduk.
Bunu sağlayan bazı gruplar var, siteler var. Oralarda birbirimizi bulduk.
Ha, ev arkadaşı ararken denk geldi.
Olduk, aynen.
Tamamen
Tabii.
Aynen.
tesadüf eseri o zaman.
Acil bir ev bulmam gerekiyordu.
<laughs>
Evet.
Çok çok tesadüf oldu yani.
Peki Salman, senin de çevre mühendisliğinden müziğe...
Mezun oldum aynen.
<laughs>
<laughs> Çevre mühendisi değilim diyorum ama ben çevre mühendisliğinden mezun oldum.
Ne zamandır müzikle peki ilgilenmeye başlamıştın sen de?
Ya o ilgi hani şu an ilgilenmeye başlıyorum gibi olmuyor. Yani bir yerlerden başlıyorsun hani lisede, ortaokulda işte. Ama öyle yazacağım falan dediğim 2012-2013 gibi zamana denk geliyor.
Tam olarak ne zaman böyle hani biz hadi bir grup oluşturalım diye aklınızda belirdi? Hani ev arkadaşı oldunuz. Daha sonrasında hani hadi sen söz yaz, hadi sen de müzik yap, hadi bir şarkı yapalım gibi mi gelişti?
<laughs>
Nasıl gelişti?
Evet, 2017 yazına denk geliyor bunu konuştuğumuz.
Hı hı.
Aynen.
Peki en çok merak edilen soru şuydu. Hem internette de gördüm hem kendim de merak ettim. Neden KÖFN? KÖFN'ün ismi nereden çıktı birden? Anlamı nedir?
<laughs>
Öncelikle bunu sorduğunuz için sizi kınıyorum. <laughs> Herkesin sorduğu soru. Biz aslında hani elektronik müzikle beraber Türkçe de bir şeyi elektronik yapma isteği, yani bunu Türkiye'de ilk yapanlardan olma isteği gibi bir dürtüyle girdik ve adımızın bir elektronik geleneğe benzemesi, dokunması gerektiğini düşündük ve orada bir tane Türkçe öge, ö gibi bir kelime koyup geri kalanını sanki bir kuzey Nordik bir grup adıymış gibi gösterme çabasıyla bulduğumuz bir isim aslında.
Hı hı. Hı.
Ya adının çok da bir önemi, anlamının çok da bir önemi yoktu. Yani görüntüsü daha önemliydi.
Hı hı. Ben anlamına bakmıştım çünkü sepet anlamına geliyordu.
Hı hı, evet.
O yüzden hani bir bağdaştırdığınız bir yer var mıydı?
Evet, Türkçe bir kelime, aynen Türkçe bir kelime aslında ü oluyor köfün diye. Biz ü'yü kaldırıp öyle bir kalıp bir şey bulduk.
Hı. Daha, daha klasik.
Aynen daha <laughs> kompakt. Aynen.
<laughs> Bir hikaye daha gördüm ben internette. Daha böyle edebiyata yakınmışsın galiba.
Evet.
Oradan mı böyle söz yazarlığına falan evrildi? Nasıl gelişti?
Ya evet, aslında ilk şiirle çok ilgiliydim. Şiirle çok çok uğraşıyordum. Sonra işte 2010, ya üniversite 2'de 3'te bir şeyler öykü yazarlığı yapmaya çalıştım.
Hı hı.
Yaptım demeyeyim yani. Yapanlara, çok iyi yapanlara <laughs> haksızlık olur. Çalıştım. Tabii bunun için sürekli sıkıştıranlar var. Bunları duyup okuyup <laughs> yayınlayacak mısın diye. O ayrı bir iş yani. Ona bayağı uğraşmam lazım. Şiirle çok ilgilendim. Çok seviyorum. Hala ilgileniyorum. Yani bir noktada kendimi şarkı yazarı, şair olarak tanımlıyorum içimde. Öyle.
Peki şarkıyı yazarken hani sen tek başına mı yazıyorsun yoksa Kaan'la birlikte böyle birlikte mi çıkıyor şarkı sözleri? Nasıl gelişiyor?
Çok çok değişken ya o. Değil mi?
Evet, yani ilham noktası esin, yani birbirimizi sonuçta beraber yaptığımız bir şey olduğu için.
Onun yanında da oluyor benim yazdıklarım.
Hı.
Hepsi aynen. Birisi bir fikir buluyor, getiriyor, diğerine gösteriyor.
Hı.
Bak böyle bir şey nasıl olur? Ya da müzik dinliyoruz ya da çok alakasız bir şey konuşuyoruz. Birden bir şey esiyor.
Hı.
Aynen.
Ha şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Ve bunun da işte yolu da değişiyor. Önce müzik yapılabiliyor. O dünya kuruluyor. Hani bu dünyaya ne yakışır gibi belki o Salman'da bir şeyler tetikliyor.
Hı hı. Hı.
Ya da tam tersi Salman gitarla kendisi bir şey yapmış oluyor. Ya da bazen bilgisayarında da bir şeyler yapıyor. Öyle çok paslaşmayla giden bir şey ve ilk topa vuruş galiba çok değişken.
İlk şarkıyı yazarken peki nelerden esinlendiniz, nelerden ilham aldınız?
Sevdiğimiz şarkılardan genelde gidiyoruz ya. Sevdiğimiz türlerden, sevdiğimiz ikonlardan.
Hı hı.
Hani onların yaptığı 15-20 tane şarkı vardır. Biz bunlar gibi bir şey yapıp ama şuna da benzesin birazcık falan gibi konuşmalar yapıp böyle bir tohum atıyorsun. O 2-3 ay sonra bir bakıyorsun bir şey bulmuşsun. Aa, bizim 3 ay önce konuştuğumuz gibi bir şey bulmuşuz falan gibi oluyor.
Hı hı. Peki öyle isimlerden hani ilham alıyoruz falan demiştin az önce. Mesela kimleri daha çok böyle dinliyorsunuz? Kimlerden ilham alıyorsunuz?
Çok çok şey dinliyoruz ya.
Çok fazla ya. Çok dinliyoruz ya.
Hı.
Yani bu çok ünlü birisi de olabiliyor. Çok kıyıda köşede kalmış, keşfedilmemiş bir isim de olabiliyor. Yani çok fazla açığız yani her şeye açığız. O yüzden bu arada geleneksel müziğe de öyle, yabancı müziğe de yani her şeyi bir araya koyduğumuz için zaten böyle bir tık farklı bakıp kendi tarzımızı ortaya koymaya çalışıyoruz.
Hı hı. Farklı.
Şu ana kadar da zaten hani o ilk soruyla da bağlantılı yani böyle biraz deneme usulüyle gidiyoruz. Çünkü yani neden keyif alacaksak o an bizi ne heyecanlandırıyorsa onu yapıyoruz.
Hı hı.
Şimdi yavaş yavaş artık böyle hani bir tarza da doğru yöneleceğimiz için sonuçta her şeyi yapabilme ihtimali tabii ki de var ama biraz da bizim bir tarzımızın oluştuğunu da görmek istiyoruz bu ilerleyen süreçte.
Hı hı. Hı hı.
O da galiba şu an hani biraz daha böyle
Oturuyor.
Evet.
oturuyor gibi.
Tabii. Ya bizi bıraksan her şeyi yaparız. Her tarzı.
Evet, her şeye heyecanlanabiliyoruz ya.
Aynen, her tarz. Türkü albümü de yaparız.
Ben Müslüm Gürses.
<laughs> TSM de yaparız ama bir şeye kanalize olmak zaten zor olan.
<chuckles>
Her şeyi yapmak çok kolay.
Bir şarkınız için Müslüm Gürses'ten çok böyle şey aldım, ilham aldım diye bir röportajınızı görmüştüm.
Evet evet.
Tabii onlar zaten hep var.
Hep var o
Hı.
Sonuçta bu toprakta yaşadığımız için buralarda yer edinmiş her şarkının bir önemi var.
insanlar.
Bir de şarkınız hani birden patladı. En iyi çıkış yapan ödülünü de aldınız. Tebrik ederim bu arada.
Teşekkürler.
<chuckles> O ödülü almayı bekliyor muydunuz? Böyle bir patlama yaşamayı bekliyor muydunuz birden? Şarkıyı hazırlarken ederken.
No ya, bunu ya böyle bir şey Tarkan bile beklemez ya.
Ben beklemiyordum ya.
Gerçekten şarkı çıkarırken kendi bile böyle bir şey olur demiyordur yani.
Hı. Hı.
Çünkü bu çok über bir şey. Bunu beklemek çok hayalci olursun ve bu da denk gelir, aşırı böyle match bir durum olur. Bizim öyle bir durumumuz yoktu. Sürekli yaptığımızı yapıyorduk işte.
Hı hı.
Şarkı çıkarıyorduk. Yine aynı şekilde çıkardık ve bu oldu.
Peki her yerde duymaya başlamak size nasıl hissettirdi? Birden böyle hani arabaya biniyorsunuz, radyoda çalıyor, işte mağazaya giriyorsunuz, mağazada çalıyor falan gibi böyle.
<laughs>
Ya işi takip ettiğimiz için hep biz.
Bu durumda ne hissettiniz? Hı hı.
Çünkü kendimiz yani uzun süredir kendimiz yapıyorduk. O yüzden öyle bir refleks oluşuyor ister istemez. Hani parçanın çıkmadan önceki ve çıktıktan sonraki bir süreci var.
Hı.
Yerine ulaşacak mı, gidecek mi diye hep böyle bir anksiyete, kaygı duyuyorsun. Böyle hani çocuklarına duyduğun endişe gibi. Onların böyle hani o yoluna gittiğini görmek için bir süre hep böyle o tetikte kalıyorsun ve işte orada mı çalmış, biri mi paylaşmış, şu mu olmuş, ne kadar hızla yayılıyor, ne oluyor. Yani onları bir süre takip ettik. Bir de Böyle çığ gibi, kartopu efekti gibi gittiği için parça bir yerden sonra hani şey olduk yani böyle yani takip edemeyeceğiz. Bu normal bir şey oldu herhalde artık deyip heyecanı da böyle artık yavaş yavaş şeye bıraktı. Biraz artık çünkü çok sık karşılaştığımız için biraz olağan olmaya başladı.
Peki şarkınızın patlamasıyla birlikte herkes tanımaya da başladı doğal olarak sizi. İlk tanındığınızı nerede hissettiniz? Ne zaman hissettiniz?
Sokakta fotoğraf çok isteği gelmeye başlayınca o belirgin bir şey oldu benim için.
Aynen. Çok olmaya başladı, evet.
Onun dışında pek bir şey fark etmiyoruz.
Evet.
Bir de herkes şarkınızı söylemeye başladı. Ben çoğu ünlüden falan da duydum.
Ha evet.
Merve Boluğur'dan da duydum.
Evet, evet, herkes söylüyor.
<laughs> Bu işte şarkınızın sevilmesi, daha sonrasında ödül almanız, kurduğunuz bir hayaliniz gerçekleşti.
Sağ olsunlar.
Hani biz başardık galiba ya dediğiniz noktaya geldiniz mi sizce? Hani biz başardık ya dediniz mi şarkı böyle yükseldiğinde?
Yani evet, çünkü çok Mart'ta çıktı, hala ilk üçte inmiyor parça ve rekor kırdı falan.
<laughs> Evet.
Hani normal bir patlama da normal bir çıkış da değil. Yani o çıkış tabii biraz belirsiz ya. Biz zaten müzik yapıyorduk yani hani belli bir kitlemiz de vardı, dinleniyorduk ama böyle bir daha geniş kitleye ulaşmasında hani chartsa ilk 50, ilk 200'e ortalardan girip orada da kalabilirdi ya da bir anlık bir yukarı çıkıp inebilirdi ama hep yukarıda ve inmiyor. Yani bu garip.
Bi Tek Ben Anlarım çok fazla yükseldi. Diğer ben albüm şarkılarınızı falan da çok dinledim. Böyle hani sizin de bu albümde işte en çok bu şarkıyı seviyorum dediğiniz şarkı.
Aslında hepsi 4-5 katı arttı bu arada.
Ha, evet.
Zaten çoğu 10 katına çıktı.
Yani 10 katı artan da var. Mesela yani günlük 1000 dinlenirken 10.000'e çıkanlar da var. Bilmiyorum ki, ben son zamanlarda galiba şeyi çok dinliyorum. Olan olmuşu çok dinliyorum. Değişiyor benim ya. Ya bir dönüyorum ve unutmuş oluyorum. Aa ne güzel olmuş bu falan filan deyip dinliyorsun bir daha. <laughs>
Ya el ve olan olmuşun daha çok abartılması <laughs> lazım.
Ele evet ben de.
Bunu kendi kitlemizde hep beraber böyle ortak fikirde buluştuk.
Evet.
<laughs> Herkes onu bekliyor galiba.
Eli ben de evet çok fazla dinliyorum. O yüzden böyle albümde hani dediğiniz gibi hani parlaması gereken birçok şarkı var tabii ki. Ama hani bazılarında hani yayınladıktan sonra acaba bu olmadı mı diye şüpheye düştüğünüz oluyor mu?
Yok, geriye baktık mı öyle çok bakmıyor gibiyiz ya.
Oluyor yani. Yani ben de evet, ben zaten yani yine Kaan geriye dönüp çok istatistik yapıyor da ben yayınladıktan sonra böyle unutuyorum direkt. Yani yeni bir şey, hadi yeni, hadi yeni falan oluyorum.
Hadi yenisini yapalım gibi mi?
Aynen.
<laughs>
Burada tutulduk çünkü bu şarkı her gün yeni çıkıyor gibi oluyor. Yani normalde biz çok hızlı üreten, çok hızlı çıkaran bir grubuz. Bu şarkıda çıkaramıyoruz. Yani bu çünkü her gün yeni çıkıyor gibi oluyor. Yani yeniden yayınlanıyor gibi yükseliyor. Onu beklemek gerekiyormuş yani şey olarak. Nedir adı? Sektörel bir sanki gelenek gibi, taktik gibi bir şey galiba. Ama bunu beklerken de tabii durmayıp büyük bir albüm yapıyoruz.
Aynı zamanda düet beklentisi de çok var sizden. Hani sizin böyle düet yapmak istediğiniz bir isim var mı? Veyahut da yakında böyle bir düşünceniz var mı?
Sevdiğimiz sanatçılarla yapmayı seviyoruz. Böyle çok çok ünlü olsun, çok şu olsun, çok bu olsun değil de müziğini sevdiğimiz böyle Gerçekten güzel gruplar var.
Hı hı.
Onlarla hatta
Ya bir de yani böyle beklenen bir düet değil de bizim yani kendi isteğimiz böyle Sezen Aksu gibi büyük bir isimle düet yapmak olur. Yani onun bizim için anlamı çok büyük olur.
Hı hı.
O tarz bir düet.
Yine farklı tarzlara da yöneldiğinizi
Evet.
evet.
söylemiştiniz.
Özellikle büyük isimler hani böyle küçüklüğümüzden gelen.
Evet.
<laughs> Belki o biraz farklı bir şey olabilir. Onun dışında hani çok düet düşünmüyoruz.
Mesela kimler var böyle aklınızda? Sezen Aksu demiştiniz.
Sezen Aksu var mesela.
Başka?
Sezen Aksu aynen o bir işte büyük ve güzel bir hayal gibi ama dediğimiz gibi böyle çok sevdiğimiz gruplar var. İsimler var.
Hı hı.
Alternatif bunlar tabii.
Hı hı.
Onlarla bir şeyler şu an çalışıyoruz. Yapmaya gayret göstereceğiz.
Siz kendi tarzınızı nasıl yorumluyorsunuz peki? Yani farklı şeyler deneyip böyle hepsini birleştirdiğinizi söylemiştiniz. Hani biz farklıyız, farklı şeyler üretiyoruz diyor musunuz? İleride daha da şekillenecek, ne tarafa doğru değişir sizce? Neye daha çok yatkın en azından tarzınız?
Ya o çok değişkenlik gösterebilir. Çünkü birçok tarz var ve hani popüler müzik yön değiştirebiliyor.
Hı hı.
Çünkü insanların ihtiyacına göre bence şekillenecek bir şey. Ama biz de belki biraz onları yönlendirebiliriz. Hani bakın biz de bunu yapmak istedik. Hani siz de bunu belki dinlersiniz. Buna da bir bakın gibi.
Hı.
Ama daha çok yani elektronik müzikten bir şekilde bir tat lezzet barındıracak, bir yaklaşım barındıracak.
Hı hı.
Ama beste kısmı çok önemli ve yani orada asıl çok öze dokunmak gerekecek. Yani sürekli böyle hem modern yeni hem de eskiye dönük sürekli bir keşif halinde olmamız ve bunların hep orta dengesini bulmamız gerekiyor gibi bir durum var. Bunu yapabilirsek, bunu kurabilirsek o tarz dediğimiz şey ses değişebilir. Hani bir tanesine çok büyük bir davul koyarız, bir tanesine çok küçük bir davul koyarız ama yani janrası değişmiş olur. Ama özünde hep aynı tarzı tutturmuş oluruz. İşte biz de onun peşindeyiz. Yani yakaladık gibi düşünüyoruz ama bakalım zaman gösterecek.
Bir de sizde mesela şarkı bazen çok hareketli oluyor. Sözlere bakıyorum böyle çok hani sadece okuyunca böyle çok kederleniyorum. <laughs> Ama müzikle birlikte dinleyince hani böyle oynaya oynaya söylediğim de oluyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Bunda
Yani işte hep dengesi yani
Aynen bizim
Yani birden böyle hani hareketli bir albüm veya single beklerken böyle bir slow <laughs> gelir mi gibi geliyor o yüzden.
<laughs> olur.
gelebilir ya. Onu geçen gün konuşmuştuk öyle bir şey belki yaparız diye. Olabilir.
Peki yine bir böyle single çalışması gibi mi düşünüyorsunuz yoksa yine böyle hani dediğiniz gibi birden biriktirip albümle patlatabiliriz gibi mi diyorsunuz?
Credence. Öyle bir şey ya böyle kocaman albüm. Aynen.
Albüm daha iyi olur tabii bir süre.
Aynen. Çok bekledik. Bir de o arada bir sürü şey de birikti. Onları toparlayıp sadece bir albüme çevirmek kalıyor.
Birazcık da özel hayata girelim istiyorum.
Hı hı.
<laughs> Özel hayatınızda neler yapmaktan hoşlanıyorsunuz mesela? Biraz basit başlayalım.
Kaan çok şey yapıyor. <laughs> Anlatsın.
Ya evde vakit geçirmeyi seviyorum kendimle.
Hı. <laughs>
<laughs> O yüzden özel hobilerim, ilgilerim var ama bu aralar hep simülasyonda yarışıyorum.
Hı.
Başka bir şey yapmıyorum.
Araba yarışı.
<laughs>
Senin neler var?
Aa, benim geziyorum ya, ben çok
Geziyor sürekli.
<laughs> Farklı yerleri görmeyi etmeyi gibi mi?
geziyorum aynen. <laughs> Evet, onu çok seviyorum. Ya şeyi seviyorum işte, akşamları dışarı çıkmayı, işte arkadaşlarımla çok fazla yürüyüş yapıyorum ben mesela. Benim öyle bir durumum var. Yani onun için Kadıköy'de oturuyorum galiba. Yani orası böyle dümdüz ya. <laughs> Orada yürümek okey yani.
<laughs>
Burada Nişantaşı'nda Cihangir'de canı çıkıyor insanın yürürken.
Peki arkadaşlarınızla böyle aranızdaki hani şey nasıl? İşte arkadaşlarınız sizi mesela nasıl tanımlar? İşte Salman şöyle biridir, Bilge böyle biridir falan dediğinde nasıl tanımlar sizi?
Aa, bilmiyorum ki. Onlara sormak lazım.
Yani bana hani klasik etiketler yapışabilir.
O zaman şöyle sorayım.
Genelde çok buluşmalara katılmadığım için evde çok... Bu arada çalışma, müzik çalışma kısmı zaten bunun çok büyük bir paydasını oluşturduğu için çok uzun zamandır.
Asosyal. <laughs>
Hani onun dışında kalan birkaç vakitte de böyle çok görünmeyebiliyorum dışarıda. Biraz ona sitem ederler önce. Onun dışında
O zaman şöyle sorayım. Siz de arkadaşsınız zaten. Mesela sana göre Salman nasıl birisi?
Salman şair ruhlu birisi <laughs> diyorum özet olarak. <laughs> Özet olarak. Böyle
Ben çok zorlarım bir şeyleri ya. Dışarı çıkmayı, böyle dışarıda eğlenmeyi zorlarım. Ben kendimi öyle hissediyorum. Çok çok zorladım
Çok zıtsınız o zaman
çok zıttı.
ya falan.
bakınca da.
Salman çok daha böyle anda kalıyor.
Aynen.
Ben çok daha planlarda, süreçlerde, kendi rutinlerimde kalıyorum. Ya tabii ki onun da rutinleri var da benimkiler çok daha katıysa yani hep bir şey gibi. Ben daha beyazsam o daha siyah. O daha siyahsa ben daha beyazım.
Ama iyi anlaşabiliyorsunuz ona rağmen yani.
Bilmem. Anlaşabiliyor musun sence? <laughs> Anlaşıyoruz ya, iyiyizdir.
Yani böyle çok aynı olunca da zaten hani aynı aynı da doğadan çok şey ilerlemiyor ya. Bir şekilde farklılık, değişime, gelişime bir şey açıyor falan. Yani müzikte çok işliyor zaten. Müzikte problemimiz yok. <laughs> O yüzden mesela hani sözler öyleyken hep böyle bir tersi hareket de yani doğalında istemeden oluyor yani.
Müzik daha <laughs> Aslında evet, şarkılarınız da sizi yansıtıyor eğer öyle bakınca.
Gibi.
Evet.
Sözler daha şeyken,
<laughs>
<laughs>
slowken müzik daha hareketli oluyor. Peki
Sosyalde de daha farklıyız ama mesela Salman'ı sosyal hayatta gördüklerinde işte çok espri, çok şakacı, çok dışa dönük falan ama aslında çok introvert, çok içe dönüktür mesela.
Eğlence.
O da çok konuşulmayan <laughs> kısmı.
Evet. Orada da şey yine bir şey var. Nedir adı? Tutarsızlık var orada da.
Ters köşe var.
Aynen ters köşe var.
<laughs> Sürekli bir ters.
Yani geldiklerine ne kadar eğlencelisin falan falan oluyorlar.
Peki sana da sorayım. Salman, sence Bilge nasıl birisi arkadaş olarak?
Yani çok iyi.
Gergin birisi.
Harika.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Harika. Komik yani, o ciddiyeti bana komik geliyor mesela. O çok seviyor. Beni de eğlendiriyor onun o ciddiyeti. Ciddi biri yani. Onu seviyor. Hani bir şey yapılacaksa, pikniğe bile gidilecekse bu ciddi yapılmalı falan filan gibi bir yerden.
Birbirinizi dengeliyorsunuz o zaman.
Aynen. <laughs>
Bu kısımda birazcık daha belki özel kaçabilirim. Hani romantik biri misiniz?
Ben öyle görünmüyorum ve öyle eleştiriliyorum o yüzden. Ben direkt pas geçiyorum.
Ben de değilim ya.
<laughs>
Yani nasıl bir arkadaşsınız diye sordum. O yüzden hani ilişki içinde nasıl davranırsınız, nasıl bir sevgilisiniz mesela?
Yani rutinlerimi, görevlerimi <laughs> yapan birisi.
Ya bol temas halinde bulunmayı severim ben yani. Biraz böyle evcimenim.
Hı hı.
O yüzden hayatımı paylaştığım kişi de eğer o evi, aidiyet hissettiğim yeri bir şekilde hani paylaşıyorsa ya orada çok daha içteki halim olabiliyorum. Çok da öyle dışarıya göstermek zorunda kaldığımız, öğrendiğimiz şeyler var ya, işte savunma mekanizmaları, ufak tefek maskeler falan böyle.
Hı hı.
Ya o biraz daha orada kalktığında biraz daha böyle küçük çocuk gibi böyle bir daha cıvık, hani dışarıda çok ciddi görünebilirim. Herkes ondan çekiniyor benden falan.
Hı.
Ama o ilişkide çok öyle değilim. Ama romantik de değilim.
Hı hı.
Elimden geldiğince de bir şekilde sürdürmeye <laughs> çalışıyorum.
Orta. <laughs> Sen nasıl birisin peki?
Ben bilmiyorum. <laughs> Benim bir bilgim yok.
Keşfediyorum.
<laughs> Onu başkalarına sormak lazım. <laughs>
Peki hayranlarınız kısmına değineceğim. Böyle hani demiştiniz hani fotoğraf çektirmeye geliyorlar, konserleriniz de başladı. Onlarla bir arada bulunmak, etkileşimde olmak size nasıl hissettiriyor?
Güzel hissettiriyor.
Çok iyi hissettiriyor vallahi.
Konser kısmı çok güzel.
Gerçekten ya bu. Evet evet. Yani o cidden o hani Zeki Müren'in dediği halkımızın ilgisi, sevgisi yeter denen şey gerçekten doğruymuş.
Hı hı.
Yani harika bir his çünkü.
Peki konserlerde böyle unutamadığınız bir anınız var mı?
İyi olarak mı?
İyi, komik bir şey.
<laughs> Olumlu.
<laughs>
Yani ne bileyim Ankara konserimizde mesela herkesin o kadar şarkılara ilk eşlik ettiği, böyle deli gibi şey yaptığı, böyle sevgi gösterdiği böyle ilk konserimiz diyebilirim. Değil mi?
Hı.
Çok çok iyiydi yani oradaki şey.
Yani evet, o etkili ya.
Şu anda bile tüylerim diken diken oldu. Çok güzeldi yani.
Aslında parça da yeni çıktığında bir KÇP'de bir konserimiz olmuştu. Orada da hep bir ağızdan ilk defa, yani şimdi sayı adet hani çoğalıyor ve
O da güzeldi, evet. Duyulmuştu.
Hı hı.
herkesin bağırması çok daha işte etkiyi de artırdığı için bir şekilde hani o da ilk anlar.
Hı.
Ya bu sürecin ilk anları da çok bizim için önemli. Öncesinde de konser verdik, öncesinde de çok şarkı yaptık falan ama yani böyle bir şey oluşum, yani bir oluşum başlıyor, bir yönde toplanmaya başlıyor. Hani biz ve insanlarla bir ortak küme bulunmuş, şarkılar yapılmış, duygular ifade edilmiş, bir şeyler dokunmaya, insanların hayatlarına bir şekilde dokunmaya başlamışsın ve bunlar paylaşılıyor konser anında.
Hı hı.
O yüzden çok etkileyici oluyor yani.
Evet.
O halde son olarak sizi dinleyenlere, sevenlere birer mesaj iletmenizi isteyeceğim. Kendi kameranıza veyahut da o kameraya bakarak hangisini isterseniz, hangisinde rahat ediyorsanız.
Konsere de gelmeye çalışsınlar bir
Hı hı.
Evet.
şekilde.
Bizim konserlerimiz çok değişik yani ve çok eğlenceli geçiyor aslında.
Bizden haberdar olsunlar. Dışarıdan göründüğü gibi değiliz ya biz bu konuda.
Değil yani.
<laughs> Onu söyleyebiliriz.
Yok, gayet.
<laughs> Tanımak isteyen daha çok tanımak isteyebilir.
Hı hı.
Belki hani bir şeyler keşfedebilir. Yani diğer müziklerimize de, çünkü o hep konuştuğumuz o çeşitlilik, değişkenlik, alternatif sunma, opsiyon sunma bizde hep olacak. Yani illaki tek bir şey yapmayacağız ve bir şekilde takipte olurlarsa bu bizim için çok kıymetli olur.
Hı hı. Bir Başka'dan bugünlük bu kadardı. KÖFN, Salman Tin ve Bilge Kağan Etil bizimle birlikteydi. Tekrardan teşekkür ederim katıldığınız
Biz
Biz teşekkür
için.
teşekkür ederiz.
ederiz.
Sağ olun.
Sizlere de izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.